Şimdi günaydın. Bulduk, sağ olun bakalım. Gel seni bir öpeyim. İsmin neydi? Yusuf, çok güzelsin. Çok yakışıklısın. Senin ismin? Gel beraber. Senin ismin neydi? Efendim? Ma Bera gel bakalım. Hediyesini de ver. Sinan, bu da senin küçük bir hediyen. Al bakalım. Gel. Evet. Bir şey değil. İyi tatiller, tamam mı? Hadi dinlen gel bakalım. Tamam. Hadi bakalım, iyi tatiller. Ben nasılım? Ben de çok iyiyim. Otur bakalım. Bugün bugün ne yapacağız? Karne alacağız değil mi? Üç buçuk aydır okula gidiyorsunuz. Okumak çok güzel değil mi? Herkes okumayı yazmayı öğrendi. Her şey evet diyorlar. Çok iyi bir sınıf bu. Tamam. Siz tatil hak ettiniz, tamam mı? Şimdi on beş gün tatil yapacağız. Karnenizi biraz sonra vereceğiz. Dinleneceksiniz, biraz daha fazla uyuyacaksınız ama arada kitap okumayı ihmal etmeyeceksiniz bu on beş günde. Televizyon seyredeceksiniz biraz, tamam mı? Asel, karne nasıl acaba senin ya? Gelişim raporu. Çok iyi ya. Hadi bakalım, tamam. Evet. Bakalım. Biz de tutalım. Çocuklar hepinize iyi tatiller.
Sayın Valim, velilerimiz sizi tebrik ediyorlar.
Ha. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim sezonu Eylül ayında açmıştık. on sekiz haftalık bir eğitimden sonra bugün on yedi Ocak itibariyle birinci yarı yıl dönemini tamamlıyoruz. Okullarımıza tatile giriyor. Bütün okullarımız Türkiye'de olduğu gibi. E, toplam Bingöl'de şu anda altmış bin tane öğrencimize e, karne verdik. Karnelerini dağıttık. İki haftalık bir dinlenmeden sonra üç Şubat'ta tekrar okullarında dönüp eğitim öğretimin ikinci dönemine devam edeceğiz. Bu sürede e, çok e, başarılı, faydalı, efektif bir eğitim öğretim yılı geçirdiğimizi ben düşünüyorum. Bu konuda emeği geçen idarecilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, anne babalara ve özellikle çocuklarımıza e, çok çok teşekkür ediyorum. Biraz önce de gördüğünüz gibi birinci sınıflara karnelerini verdik. Yeni modelde artık maarif modelinde birinci sınıflara karne vermeyip daha çok e, değerlendirme raporu veriyoruz. Çocuklar gelişim raporu veriyoruz ve çocukların gelişimini birinci sınıftan itibaren e, kullanmaya başlıyoruz, değerlendirmeye başlıyoruz. İnşallah bu yeni modelde çocukları yeteneklerine göre ilkokul sonuna kadar e, değerlendirip çocukları yeteneklerine göre okullara yönlendirme gibi şansımız da olacak diye düşünüyorum. Tekrar eğitim öğretim yılımızın birinci dönemi hayırlı uğurlu olsun. Ben çocuklarımıza e, iyi tatiller diliyorum. Onları on beş gün sonra zinde bir şekilde, dinlenmiş bir şekilde okullarımıza e, bekliyoruz. Velilere de onlara imkanları varsa küçük küçük tatiller yaptırmaları, onlarla zaman ayırmaları, onlarla zaman geçirmelerini, onlarla kahvaltı yapmalarını, akşamları birlikte yemek yemelerini öneriyorum. Hediyesi, hediye, tamam, al bakalım.
Alıyoruz efendim.